Belediyemizin hizmetlerini devam ettirmek için kapıyı açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bizi mahcup eyleme. Hizmetlerimizde bizlere başarı ihsan eyle. Bugün yine kar var. Evet. Kimileri için bereket ama iş başındakiler için biraz fedakarlık, biraz sabır, biraz gayret. İnşallah bugün de bunu başaracağız. Biz bereketi tarafından bakacağız işe. Rabbim de bu bereketi inşallah topraklarımıza, insanlarımıza lütfedecek. Evet, kapımızı da açalım bugün. Bismillahirrahmanirrahim.